Yağmurlu bir Almanya gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sabah yorumlarda okumuştum. E yetmiş beş, E yetmiş beş istemiş bir arkadaşımız. Daha önceden birkaç videoda da isteyen vardı bu tankı. O yüzden e, bu tankı tekrar satın alıp e, sizin için birkaç kayıt yapıp paylaşmak istedim. En azından tankın nasıl oynanı-, oynanabileceği hakkında bilgi vermek istedim. E, pek öyle ahım şahım demeçleri olan maçlar çıkmadı. Fakat e, saçma başlayan bir maçın nasıl çevrilebileceği hakkında bu videoda bilgi sahibi olabilirsiniz. Middelburg haritasında arkadaşlar başlıyoruz maça. Bildiğiniz üzere ben E yetmiş beş ile hemen direkt yukarı çıkıyorum. Tanka gelecek olursak standart Alman e, zırh profiline sahip bir tank arkadaşlar. Ön zırhımız gayet kuvvetli. Taret, e, taretimiz de gayet iyi arkadaşlar. Tabii en tepemizde kupolamız var. Kupolamızı ancak ileri geri hareket ederek, yani kupolamıza eğim alan tanklara karşı sabit durmayarak koruyabiliriz. Başka türlü bir korumanın yolu yoktur arkadaşlar. Yani topu falan kaldırmanıza gerek yok. Ee, tankın yan zırhı da arkadaşlar side scrape yapmaya gayet müsaittir. E, fakat ön alt zırhımızı genelde düz rakibe bakmamaya, göstermemeye dikkat etmek zorundayız. E, fakat arkadaşlar topu hakkında aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Top dağılımı kötü. A P ile özellikle yani evlere şenlik bütün tanklardan sektirme imkanınız <laughs> mevcut. E, o yüzden pek A P kullanmanızı önermiyorum bu tankta. Yani kullan, hani başladığınız zaman zaten fark edeceksiniz ki top dağılımından dolayı A P'nin birçok tankta, e, tankı delmediğini. Bakın arkadaşlar burada çok saçma bir hareket yapacağım. Şu arkadaş sanırsam altmışlık bir arkadaş diye ona bir tane vurayım dedim. Bu bana yaklaşık olarak evet bin üç yüz damage'e mal oldu. Evet bin üç yüz damage'e mal oldu arkadaşlar. Burada ben kendime küfür ediyorum. Maçın başında beş yüz damage'e kadar düştük. Ee, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bir sigara yakıyorum arkadaşlar. Yani şu pozisyonda ben bir sigara yakıyorum. Sakin olmaya bakıyorum. Sakinleştikten sonra atış yemeden artık sadece garanti atış yapmaya bakacağım. Bakalım beş yüz damage'le maçın sonuna kadar ne yapacak bu kardeşiniz. Evet, burada side scrape'le yedi yüz dörtten tekrardan sektirdim arkadaşlar. Fakat bildiğim tek şey sağdaki T otuz ikimizin ölmesinden dolayı yedi yüz dördü sağda tutacak hiçbir tank yok. Bu yüzden yedi yüz dört çıkabilir diye geri geri gidiyorum. Fakat bu arada tek düşündüğüm şey F C M'nin, e, oyunu biraz olsun bildiği ve ona yardım etmek zorunda oldum. Bakın obje yedi yüz dört tekrar çıkıyor. Ateş edecek. Bakın ne yaptım gördünüz mü? Tekrardan göstereyim.
Ateş ettim. Tankı arkadaşlar sağa sola çeviriyorum. Bakın zaten soldaki joystick'ten de görebilirsiniz. Yani düz bir şekilde asla bakmamaya çalışıyorum ki adam rahat eğim alamasın. Bu yüzden de sektiriyoruz arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Hani bu tankı aldınız, ateş ettiniz. Asla düz bir şekilde adamın hedef almasını kolaylaştıracak bir şekilde gitmeyiniz, durmayınız. Hareketli olmaya bakınız. Ee, ön altı görüldüğü üzere ben en azından bu şekilde korumaya çalıştım. Sağ sol yaparak işe yaradı. At, at yani Obje yedi yüz dördün atışı palette kaldı. Bu arada görüldüğü üzere bizim adamlar erimiş. Benim de beş yüz canım var. Burada direkt H ile yedi yüz dördü çekiyoruz. Evet, F C M'ye yardıma koşuyorum burada fakat o bana ateş eden V Z de hala yaşıyor. O yüzden biraz zorlanacağım. Bakın dörde bir kalmıştım. dörde birden şu an üçe bir kaldım. Yani bu arada maç üçe bir değilmiş, dörde birmiş. Ben Kolobanov diye hatırladım ama dörde birmiş. beş yüz canla bakalım dörde bir ne yapacağız arkadaşlar. Evet, bildiğim zaten tek şey burada bu V Z'nin yalnız olduğu, diğerlerinin arkamdan geldiği. Evet bakın I S üç, E yetmiş beş. Tabii ben burada tankın biraz olsun diğer Alman tanklarına nazaran hızlı olduğunu bildiğim için, e, bir, yani diğer Alman heavy'lerine nazaran hemen direkt yukarı geçip I S üçü sağıma, yani hepsini bir bölge toplamaya bakıyorum. Çünkü eğer sağda kalırsam I S üç sağımdan çıkacak, V Z de solumda olacaktı. Bu yüzden, e, en azından hepsini bir şekilde taretimi çevirmeden düz bakış alanının içine sokmaya gayret ediyorum. Tabii burada tek düşündüğüm şey V Z'yi direkt çekmek. I S üç zaten bakın spot yedi sağımdan geliyor. Bir tane I S üçten yiyeceğim burada ve face to face'e geçeceğim. Ve arkadaşlar face to face konusunda sizinle paylaşmak istediğim birkaç görsel vardı. Hemen onları sizinle paylaşayım. Ee, görüldüğü üzere arkadaşlar tankın önü zırhı gayet iyi bir ön zırh. Fakat, e, üç, sanırsam üç yüz yirmi milimetreden fazla delen her tank size face to face'te ön zırhtan delebilir. Bu yüzden arkadaşlar size face to face yapmanız, yani almanız gereken açıyı söylüyorum. Arkadaşlar görüldüğü üzere bu pozisyonda hem ön zırhınız maksimum açıya kavuşur hem de yan zırhınız maksimum açıya kavuşur. Tabii ki adamın topunun nereye baktığını görüp ona karşı açı alırsanız hem ön zırhınızı hem de yan zırhınızı maksimum bir açıyla kullanabilirsiniz. Bakın zaten ben burada direkt I S üçe aynen şu pozisyonda face to face atmaya çalışıyorum. Koldan A P ile deliyoruz. Bu arada E yetmiş beş cap'te biliyorum. Bakın hatta G G yazıyor bana. Ve iki yüz on sekiz canlı full can I S üçü çekeceğiz arkadaşlar burada. Neden? Çünkü o tankın beni yani şu pozisyonu delmesinin imkanı yok. Şu anda da ön zırhımı görüyor.
Kupolama bakıyor arkadaşlar. Bakın. Biraz geri çekiyorum ki kupolamı tam olarak göremesin. Tekrardan bakın kupolama sıktı. Yani kupolama sıkamaz aslında. Çünkü tankın daha büyük olduğu için bunun da farkındaydım. Rahat bir şekilde S üçü çektik burada. Şimdi capleyen bir E yetmiş beşimiz var ve hatırladığım kadarıyla bir atıştı o yetmiş beş. Fakat ben e, <laughs> beş yüz canım vardı arkadaşlar, farkında mısınız? Yani üç tank çektik. Hatta dört tank çektik sanırsam. Evet, dört tank çektik. Ve iki yüz canlı yetmiş beşe doğru koşuyoruz. Asla bu pozisyonda arkadaşlar takır takır ön yan zırhınızla beraber çıkmayın. Benim çıktığım gibi çıkmaya bakın. Bakın maksimum açıyla ben burada side scrape'e çıkıyorum. Spot view, adamın yanı dönük. Maçı bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. beş yüz canla başladığımız maçı arkadaşlar dörde bir aldık. beş bin yüz dokuz hasar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım face to face konusunda biraz olsun bilgi edinmişsinizdir. Hoşçakalın arkadaşlar.